Selamlar sevgiler. A yüz bir yedi Mart iki bin yirmi dört haftanın aktüel ürünleri. Luminarc'ın tebek ve servis tabağı çeşitleri kırk lira. Luminarc'ın opal kasesi servis tabağı ve pizza tabağı doksan lira. Opal kasesinden çok memnunum, kullanıyorum. Paşabahçe'nin salata kasesi altmış beş lira. Borcam'ın cam kapaklı kale borcamı yüz kırk dokuz lira. Borcam'ın dikdörtgen borcam tepsisi yüz yirmi dokuz lira. Yine Paşabahçe'nin servis tabağı yüz yetmiş dokuz lira. Yine Tokyo reçelliğin altılısı altmış lira. Mantar kapaklı yağlık ve sirkelik yetmiş beş lira. Çay bardağının üçlüsü elli beş lira. Luminarc'ın fırın kabı çeşitleri yüz lira. Bunlardan da çok memnunum, kullanıyorum. Cam sunum kasesi yirmi lira. Bambu kapaklı kupalar otuz beş lira. Cam kapaklı kavanoz ve sürahi kırk lira. Çay bardağının altısı yetmiş lira. Meşrubat bardağı yirmi yedi lira. Yine çay bardağının altısı yüz yirmi lira. Lav'ın dört yüz beş C C saklama kabı otuz üç lira. Plastik ürünlerin her biri otuz lira. Lav'ın iki yüz yetmiş C C saklama kabı yirmi lira. Orta boy güveç tenceresi seksen lira. Manuel doğrayıcı doksan lira. Bundan da kullanıyorum. Çok memnunum. Altı parça saklama kabı seksen lira. Hascevher'in derin tenceresi dört yüz lira. Lava'nın döküm basık tenceresi bin iki yüz lira. Kullanan varsa yorumlarda deneyimlerini yazsın. Hascevher'in Bianca tavası iki yüz yetmiş dokuz lira. Lava'nın döküm sahanı dört yüz doksan dokuz lira. Hascevher'in karnıyarık tenceresi üç yüz doksan dokuz lira. Porsiyonluk güveç seti altılı yetmiş lira. Torku'nun beş kiloluk toz şekeri yüz altmış beş lira. Nakışlı mutfak peçetesi on yedi lira. Kurulama bezinin ikilisi yirmi beş lira. Yastık kılıfın ikilisi altmış lira. Ayak havlusu kırk sekiz lira. Eşofman altı yüz doksan dokuz lira. Pamuklu desenli paspas yüz lira. Bambu yastık yüz kırk lira. Pamuklu desenli banyo klozet takımı yüz elli dokuz lira. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi yüz yetmiş dokuz lira. Kadife jakarlı seccade altmış dokuz doksan. Kitaplık çalışma masası bin yüz doksan dokuz lira. Yine beş bölmeli kitaplık sekiz yüz doksan dokuz lira. Ben bunun daha incesini almışım ama bak, pek memnun kalmadım.
Egzersiz bandı dokuz yüz doksan dokuz lira. Boya fileli çalışma koltuğu iki bin doksan dokuz lira. Nil sandalye ve Nil tabure çeşitleri sekiz yüz kırk dokuz ve beş yüz doksan dokuz lira. Eliptik kondisyon bisikleti üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Motivasyon matarasının ikilisi yüz doksan dokuz lira. Spor eldiveni seksen dokuz doksan. Mekik çekme aleti yüz doksan dokuz lira ve son olarak sayaçlı atlama ipi kırk dokuz doksan lira. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.